İşte güzellik bu. Dükkanımız çıktı ortaya Hayri. Şuraya bak, çiçek gibi, pırlanta gibi oldu be. Ne güzel oldu be.
Selam.
Merhaba kardeş. Ya bana bak, nerede bu periler kraliçesi?
Arayacağım.
Arkadaşlar, vatana millete hayırlı olsun, artık boyacıya da borcumuz var.
Para geliyor diye oluyor bütün bunlar. Bulmamız lazım ya. Ha?
Efendim. Firuze Hanım. Orhan ben. Biz de şimdi sizden bahsediyorduk. Her şeyi yaptık. Çiçek oldu dükkan, pırıl. Ben de bile... Efendim? Vereyim Ferhat'ı. Biz seni...
Alo. Nerede? Grand Cevahir. Tamam, kaçta? Hı hı. Tabii efendim, ne demek.
Söyle.
Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Teşekkür ederim efendim, sağ olun. Görüşürüz, sağ olun.
Yırttık, yırttık. Şişt, bana bak, paraları hazırlamış mı?
Öyle bir şey söylemedi. Bu miras işleri falan uzamış, bir şeyler olmuş.
Yapma, yarına kalırsa yanarız ha.
Yok yok, dayanacağız artık. Kaset basılsın da.
Hayır abi yapma ya. Bu kıyafetlerle mi gideceğiz abi otele? Gidip mesela böyle Vakko'dan falan bir şeyler alsak üstümüze abi.
Böyle hemen atlamayalım, şanımıza yakışmaz. Adımızı lekelemeyelim. Türk milleti şan şeref için yaşar oğlum. Bakarız bir şeyler. Aşkınla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamam da bir sendin noksan.
Aşkımla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamamdı, bir sendin noksan. Yağmur yaş demeden yollara düştüm. İçim ürperiyor ya evde yoksan.
Sabahlara kadar içsek sevişsek, ne ben işe gitsem ne sen ayılsan, derin bir uykunun dibine düşsek, içim ürperiyor ya evde yoksan.
Ya evde yoksan, ya evde yoksan, ya evde yoksan.
<laughs> Olur mu öyle şey çocuklar? Ben hep evdeyim. Şimdi gelelim kasete.
Gelin.
İyi bir reklam yapmamız lazım. Tüm sokakları afişlerle döşeyeceğiz. Gazeteye tam sayfa ilan vereceğiz.
Klipte çekebiliriz değil mi? Yani ben siyah beyaz düşündüm. Önce yakadaki karanfil böyle renkleniyor. Hani çiçek bağları ya.
Çiçek bağları.
Ondan.
Çok güzel.
Çocuklar bir bütçe hazırlayın konserler için.
Orhan abi.
Yazın açık havada, statlarda, en önemlisi Asperdos'ta konserler.
Doğru.
Doğru.
Şahane fikir.
Çok güzel.
Şahane fikir.
Evet.
Umarım zengin bir tavuk bulduk, ne kadar yolsak kârdır diye düşünmüyorsunuz.
Hayır.
Değil.
Burnum iyi kokar. Nereye nasıl yatırım yapacağımı iyi bilirim. Sizler yıllardır aradığım ama girişini bir türlü bulamadığım gerçek ülkemin kapısını açacak tılsımın, şifrenin ilhamını verdiniz bana.
Ne diyorsunuz?
Evet, geleceğe çok parlak bir grupsunuz. Ama sizin de benim gibi aynı inanca sarılmanız lazım.
Doğru.
Arkadaşlar, beraber olduğunuz zaman nasıl bir sinerji oluşuyor düşünebiliyor musunuz? Peki kapatın gözlerinizi bakayım. Bakın kapatın. El ele tutuşun. El ele kapatın. Evet, evet güzel, el ele tutuşun. Hı? Bakın şimdi gücü hissedebiliyor musunuz? Hissedebiliyor musunuz?
Aa, hakikaten ha.
İşte bu, bak, bak.
Evet, bana hafif bir şey oldu böyle.
İşte bu. Bu.
Oldu, evet.
Bu her zaman bizim.
Yeni bir maden buldunuz galiba Firuze Hanım.
<laughs> Madeni tespit ettik. Şimdi iş. Beyefendi buranın sahibidir. Sağ olsun, ben her geldiğimde kendisi bizzat servis yapar.
Şeref duyuyorum efendim. Memnun oldum.
Merhabalar, merhaba, sağ olun.
Ferhat,
Memnun oldum. Memnun oldum.
sizinle konuşmamız gereken çok önemli şeyler var.
Memnun oldum. Çok memnun oldum.
Daha sonra, tamam?